Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, Yusuf'la birlikte ortak bir video çekiyoruz. Zula'da biriktirdiğimiz, ortak biriktirdiğimiz, Furkan, Yusuf ve benim biriktirdiğimiz kasaları açacağız. Bu kadar kasa var, gördüğünüz gibi bir sürü kasa var.
Evet.
Bunların hepsini sırayla açacağız. Başlayalım.
Hangisinden başlayalım?
Şu günlükten başlayayım ben.
Tamam.
Günlüğü açtım. Bir günlük galim.
Galil. Bir dakika.
Şimdi sen aç sırayla.
Dur şimdi. Bak.
Şu fazlalardan başlayalım.
Fazla bence azları bir bitirsek mi?
Kral aç bir tane. Yok, hepsinden al.
Tamam.
Ya da karakter kasası aç şimdi.
Tamam. Karakter açtım. Ne? Zeynep Yılmaz 1.
Bir günlük Zeynep Yılmaz.
1.
Evet. Şimdi sen aç Yusuf. Açtım.
Ben açtım ya şimdi.
Şimdi <laughs> pardon.
<laughs>
Kral kasası açayım ben bir tane.
Dur bence şey aç. Bir tane olanlardan aç.
Efsane 4. Bir adet M468 destesi.
O deste çıktı güzel.
Güzel. Sen aç şimdi.
Şimdi hangisinden açsam?
Kral aç bir tane. Zula kasası aç ya da bırak.
Zula kasası mı?
Hı.
Bence Mart kasasını açıp bitireyim. Bir tane ya.
Bitir. Tamam, aç.
Açtım.
Bir adet Mega ZP.
Mega ZP kasası. Güzel.
Güzel.
Tamam.
Ben bir tane şu Zula kasasından açacağım.
Tamam.
Bir adet 20 materyal.
Oo güzel <laughs> güzel. Şimdi ben açayım.
Sen de aç bundan.
Evet.
Bir adet 4000 ZP. Güzel.
Bence sunucu değiştirelim.
Bence de.
47 çanta kasalar. Hangisini açacağım?
Nerede ben açayım bu sefer? 2020 açtım bir tane.
Tamam. 2020'yi bitirek o zaman.
Bir adet XP kasası.
Güzel.
Aç sen de bir tane.
Şöyle totem yapacağım.
2020'den güzel şeyler çıkıyor. 12.500 ZP.
12.500 ZP güzel.
Şimdi başka bir kasaya geçelim. Pardon arkadaşlar.
Telefonu çaldı.
Bir tane lokum kasasını aç Yusuf.
Ben mi açayım? Sen de ya sıra.
Aç şimdi. Aç.
Senin yerine mi?
Ya da ben açalım.
Tamam sen iki kere.
25.000 ZP.
25.000 zula parası. Güzel. Ya ben şanslıyım biliyor musun?
Bunu da açayım ben.
Aç. Ekstra kasası.
3 adet ekstra kasası.
Güzel 3 adet.
Ne açayım? Şu kral kasası açayım.
Kral kasa aç.
Ya da 2020 açayım bir tane.
Tamam. 1000 materyal.
Bir adet 1000 materyal.
Oo, güzel.
Güzel. Tamamdır.
Sonra hayır dedim. Bir tane daha açtım şöyle.
25.000 ZP.
25.000 ZP. Uf, şanslıyım ha.
Şansa bak.
Şimdi
67.000 ZP oldu. Şimdi kral kasası açayım bir tane de.
aç.
Bir adet Mega ZP.
Mega ZP kasası. Güzel.
Bir tane açayım mı?
Aç. Ben de iki kere açayım.
Bir adet 1000 materyal.
Güzel.
Çok güzel şeyler çıkmaya başladı. Sen de bunu aç bir tane.
Mega ZP 7500.
7500 ZP. Bir tane daha aç.
Bir tane daha.
25.000 ZP.
25.000.
Of.
Uf, güzel.
Bir tane daha aç hadi ZP kasası. Ya da kral aç bir tane. Yukarıdan. 2 adet Zula kasası.
Zula kasası. İyi.
Ben de şu 2020 kasasını açayım bitireyim.
Tamam.
35.000 ZP.
35.000 ZP.
Uf, 134.000 ZP oldu şu an.
Bu sunucu güzel, hayırlı.
Şu ZP kasalarını açayım mı?
Aç.
10.000 ZP. Sen aç bir tane de.
Şimdi 7500 güzel.
7500 ZP. Bunu açma şimdi, başka kasa aç.
Tamam.
Şans kasası aç bir tane.
Şimdi sıra sende. Teker teker aç.
Sen aç bir tane daha şans kasası.
İyi, tamam.
Sol üstte bak. Bir günlük satır.
Bir günlük satır.
Bir tane daha aç.
Bu üçüncü oluyor.
Olsun aç.
Tamam, MPX.
Bir günlük MPX. Tamam.
O şans kasası kötüymüş.
Bir tane Zula kasası açayım.
İki tane aç. Mega ZP.
Bir adet Mega ZP. Bir tane daha açayım.
Güzel.
Bir adet 3000.
3000 XP. Bir <laughs> evet, tamam.
Bir adet yazıyor ya, o yüzden o kadar. Açayım bir tane daha Mega ZP.
Aç.
7500 ZP.
7500. Güzel.
Bir tane sunucu değiştirelim.
Değiştir.
Bu arada aşağıdan birbirimizin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, bynogame bize destek olmak isterseniz de bynogame linklerimiz aşağıda. Şimdi ne açayım? Mega ZP açayım.
Mega ZP aç.
Açtım. 15.000 ZP.
15.000 ZP.
Güzel.
174.000 ZP oldu.
Mükemmel.
XP kasası aç bir tane de.
De açayım. 3000 XP.
3000 XP.
Güzel. Tamam.
Ekstra aç bir tane de.
Ekstra. Bir tane daha açayım, gerisini de sen aç. İmha kiti güzel.
İmha kiti bir günlük.
%35.
Aç bir tane daha. İstersen şans kasası aç, fark etmez.
Bu iyi. Şarjör artı 1. Tamam. Gerisini de sen aç. Şimdi
Açayım. Bir tane sunucu değiştireyim rastgele şöyle.
değiştir. Kasalar.
Bu arada arkadaşlar bunları da açacağız şimdi.
Bir dahaki videomuzda açarız.
Bu videodan sonra açacağız hatta. Takipte kalın, o videoyu da izlemeyi unutmayın. Şunu açayım. 30 günlük, neyse çok da güzel değilmiş.
MP9. Ben de güzel sandım.
2 adet 7 günlük garantili.
İyi, ikimize de birer tane geldi.
Ekstra açayım bir de.
Bir günlük.
%50 hızlı canlanma. Güzel.
Aç bir tane 7 günlük garantili.
Bakayım ne geldi?
7 günlük el patron.
El patron geldi.
Diğerini de ben açayım.
Aç.
Hadi son kasada 7 günlük transform bıçak geldi.
Transform. Güzel. Güzel.
Bakalım bugün neler çıkardık. Çok fazla bir şey çıkaramadık.
208 gün harika. Çok güzel duruyor.
Bayağı bir 174.000 ZP çıkardık. Bakalım transform bıçak neredeydi? Şuradan bıçaklara gidelim.
Bıçak.
Transform 7 günlük transform.
Çok güzel duruyor.
Evet, transform'u da hatta şuraya koyalım. Şöyle bir kombin çok güzel oldu.
Alttan hepsini seç istersen.
Onu da oynarken değiştiririz. Satırı koyalım 5'e de bir.
Tamam.
Satırı çok kullanmayız ama olsun.
Evet. Transform güzel.
Burada da bir sürü destemiz oldu.
Bunları da açacağız.
Şunu açamıyoruz zaten.
İptal et.
Bu arada arkadaşlar AKS videosu da çekeceğiz. Benim önceki videomda olduğu gibi 174.000 ZP var. Bununla bayağı bir AKS çekeriz biz.
Evet.
Takipte kalmayı unutmayın. İkimizin kanalında da böyle videolar gelecek. Hafta sonları da Zula yayınları yapmaya çalışıyoruz. Genel olarak yapıyoruz. App'in çekilişleri de oluyor. Gelmeyi unutmayın.
Evet. Kanallarımıza abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.